Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda size MATLAB'da debug yapmaktan bahsedeceğim. Şimdi debug yapmak aslında siz mesela e, uzun çok uzun bir kod yazmışsınızdır. Böyle bir yerde hata yaparsınız. Bir fonksiyon bir fonksiyonu çağırır filan. E, bir türlü sorunu anlayamazsınız. Böyle işin içinden çıkamayabilirsiniz ya da nasıl oraya geldiğini filan. Aşamaları, yani sizin yazdığınız her bir kodun, her bir satırın aşama aşama nasıl gittiğini, değişkenlerin nasıl değiştiğini görmek istediğiniz durumlarda ki olabilir yani özellikle kodunuz kompleks hale geldikçe artık ya da bir yerlerde bir patlak vermeye başladıkça debug yapmak istersiniz. Tamam mı? Ayıklama yani. Yapmanız gereken şey debug'da şöyle yazdığınız satıra nereden başlamak istiyorsanız, daha doğrusu nerede dursun istiyorsanız oraya bir tık yapmak, sol tık. Böyle kırmızı yuvarlak çıkacaktır. Bu kırmızı yuvarlak demek aslında MATLAB'a orada dur diyor. Tamam. Run ettiğiniz anda şurada duracaktır kod. Bu satırı çalıştırmayacaktır. Ondan sonra siz aşama aşama çalıştırıp e, her bir değişkeni görebilirsiniz. Şimdi ondan bahsedeceğim. Deneyelim bakalım. İlk satırda da direkt run yapalım. Debug'ı görelim. Şimdi şu yeşil ok aslında şu an bu satırdayım diyor. Ben step yaptığımda, step demek adım demek. Step'e bastığım anda bunu çalıştıracak. Bir aşağıdaki satıra geçip orada duracak. Bakın step yaptım. Bunu çalıştırdı. Burayı temizledi ve workspace'teki şeyleri, değişkenleri sildi. Burada durdu. Tamam. Bir daha step diyorum. Ekranda bunu yazdırdı. Tamam. Şimdi bir daha step diyorum. Bakın notlar workspace'e çıktı. Şu an notları görüyoruz. İsterseniz şöyle notlara baktığınızda bakın e, mouse üzerine götürdüğünüzde notları da veriyor size bu şekilde. Yani not değişkenini gösteriyor. Aldığı değeri. Şimdi buraya geldik. Şimdi burada da step dersem bunu da çalıştıracak. Bana aslında bir run etmiş gibi ortalama değeri verecek. Ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bu bir fonksiyon. Bu bir fonksiyona geldiğiniz zaman şu step in'e tıklarsanız fonksiyonun içine girecektir aslında. Bakın step in dedim. Fonksiyonun içindeyim şu an. Sınıf ortalaması fonksiyonun içindeyim. Evet, şu an bakın notlar az önce aslında bu notlar şu size gösterdiğim notlar. Ekran, yani bizim girdiğimiz notlar bu notlar. Fonksiyonda ben x yerine bunu koyuyorum diyor aslında. Fonksiyonun değişkeni olarak. Tamam. Şu an buradayım. Bakın step dedim. Şu an i'ye bakalım. İ eşittir bir aldı şu an. İ eşittir bir. Ondan sonra bu ne? Notlar i eşittir bir. Bakın bir daha step yaptım. Q bir değer aldı. Şu an e, Q'nun ilk elemanı, yani sizin ilk öğrenci için düşünürseniz, ilk satır için düşünürseniz ortalamasını elli beş buldu. Tamam. Bu birinci öğrencinin ortalamasını buldu. Çünkü E, bireysel ortalamayı buluyorduk ya. Şimdi bir daha step dersem bakın yine buraya gelecek. Çünkü for döngüsü henüz bitmedi. Daha notlarımız var. Şimdi bu fonksiyondayım. Bireysel ortalama e, bir daha step dersem e, bulacak. Ama ben bunu yine şey yapacağım. Bu fonksiyonun içine girmek istiyorum. Bir daha step in yapıyorum. Bakın bu sefer bu fonksiyona girdik. Bu ne? Bakın notlar. Görüyor musunuz? Bu aslında sizin i eşittir iki için ki e, matrisinizdeki ikinci satırın elemanları. Yani elli, kırk ve altmış. Tabii bu videoyu izlerken e, önceki videoyu izlemenizde fayda var. E, çünkü önceki videoda biz e, sınıf ortalamasını buluyorduk. Tamam, bakın step diyorum. Step dedim. Çıktı. Şimdi bir daha step dersem çıkacak. Bakın e, çıktı. Yani şeyden, fonksiyondan çıktı. Ya da step out derseniz dışarı çıkacaktır. Step in dediğinizde fonksiyonun içine giriyor. Step out dediğinizde çıkıyor. Şu an e, şeydeyiz. Devam ediyorum bakın. Bu for döngüsü bitene kadar yapacak. Kaç tane yapması lazım? dört tane mi öğrenci vardı? Evet. E, dört tane öğrencimiz varmış. Bakın şurada görüyorum. Toplamda dört tane ortalama değer buldu bana. Şimdi tüm sınıfın ortalamasını bulmak için de bunu toplayacak. Yani sum yapacak şu Q'yu. Şu Q dediğim aslında bu. Her bir öğrencinin ortalama değerleri. Sonra onun bu Q'nun e, toplam eleman sayısına bölecek. Bakın bir daha step dedim. Artık buradan da çıkacak. Bu fonksiyondan çıkıyor bakın. Yani aslında bizim yaptığımız iş bitiyor. Bakın bir daha çıkacağım artık. Step dersem çıktı. Ortalamayı da buldu. Step dersem artık bitti yani bizim yapmak istediğimiz şey. Ne yapmış oldum ben? Aslında adım adım koddaki değişkenlerin hangi değerler alabildiğini gördüm. Ve e, ondan sonra başka ne gördük? Eğer bir yerde hata yapmış olsaydınız, e, mesela bir matrisi çarparsınız falan, bir yerlerde bir boyları uyuşmaz falan, onun nereden geldiğini anlamak istediğiniz zaman e, bu, bu şekilde debug yaparsınız. Yani debug yaparak adım adım tek tek ne hangi değeri almış onları görebilirsiniz arkadaşlar. Bu anlamda debug yapmak gerçekten çok faydalı. Belki şu an için yeni başladıysanız sizin için çok bir şey ifade etmiyor. Zaten her yaptığımı doğru yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Yani çünkü iki satır kod. Ama ya da hemen görüyor olabilirsiniz az bir şey yazdığınız için. Ancak bir ne bileyim bir takip algoritması yazarken, ne bileyim görüntü işlemede bir şey yaparken falan böyle bir işin içine böyle üç beş tane fonksiyonlar yazmaya başladığınızda bir yerlerde patlaklar verebiliyor. İstediğiniz sonucu almazsınız, grafik saçma sapan verir, ee, beklediğiniz gibi olmaz. O yüzden ne yaparsınız? Hemen sıkıntı çıkaracak bölgelere debug işaretini koyarsınız. Teker teker adım adım e, bakarsınız bu algoritma ne yapıyor diye. Evet, benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.